Sayın Öznur Çalık. Buyurunuz Sayın Çalık.
Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın bütçesi üzerine AK Parti grubu adına, grubumuz adına söz almış bulunuyorum. Yüce Meclisimizi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Bugünkü konuşmalarda da, dünkü konuşmalarda da gördüğümüz muhalefetin CHP ve HDP'nin özellikle söylemiş olduğu bu bütçenin bir israf, rant, cinsiyetçi bütçe olduğunu ifade ettiler. Bunu ifade edenler bilsinler ki bu bütçe çocuklarımızın bütçesidir. Bu bütçe gençlerimizin bütçesidir. Bu bütçe kadınlarımızın, engellilerimizin, yaşlılarımızın, şehit yakınlarımızın, gazilerimizin bütçesidir. Bu bütçe Türk toplumunun temel taşı olan ailemizin bütçesidir. Fakir fukaranın, yetimlerin, kimsesizlerin bütçesidir. Çiftçimizin, işçimizin, memurumuzun, esnafımızın bütçesidir. Bu bütçe yerli bütçedir. Bu bütçe milli bütçedir. Bütçemizin ülkemize, milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Çok kıymetli arkadaşlar, anayasamızın ikinci maddesi der ki, Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti. Sosyal devlet kavramının içini doldurmak, milletimizi sosyal devlet anlayışıyla tanıştırmak Cumhurbaşkanımızın iradesiyle bizlere nasip oldu. Sosyal devlet milletin tutkalıdır. Sosyal dengeyi sağlar, toplumsal huzuru ve toplumsal barışı tesis eder. Bunu inşa etmenin yolu ise sosyal politikalardan geçer. Ortaya koyduğumuz sosyal politikalar vizyonu ile sürdürülebilir kalkınma hedefleri çerçevesinde çok önemli ve çok doğru adımlar attık. Bizim sosyal politikalar vizyonumuzun özü insanı yaşat ki devlet yaşasın sözüdür. Bu vizyon çerçevesinde din, dil, ırk, renk, kadın, erkek, engelli, yaşlı, göçmen diye ayırt etmeden bu devletin çatısı altında yaşayan herkesi insan olarak gören, kucaklayan, kapsayan bir anlayışla hareket ediyoruz. Sosyal politikalarımızın bütüncül bir yaklaşımla ele alınması temel hedefimiz. Bunun için bir, sosyal yardımlar, iki, sosyal hizmetler, üç, sosyal güvenlik bizim temel ayaklarımızdır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte buraya çalışma hayatını da entegre etmiş vaziyetteyiz. Ve kıymetli arkadaşlar, değerli milletvekillerim, hepimizin yaşı müsait. Küçük bir hatırlatma yapmak isterim. 2002'den önce sosyal devlete baktığımız zaman sosyal yardım sadece Vakfı Fon'dan ibaretti.
O da hiçbir işe yaramazdı. Sosyal hizmet zaten hak getireydi. Engellilerimiz, yaşlılarımız, yurtlarımız, huzur evlerimiz içler acısıydı. Sosyal güvenlik sistemimiz ise iflas etmişti. Bunu da en iyi eski SGK Genel Müdürü bilir. Ve kıymetli arkadaşlarım, size birkaç karne göstermek istiyorum. Bunu hatırlarsınız. Bu sıkıntılı sağlık kurumunun karnesi, SSK karnesi. Hatırlarsınız değil mi? Bu karne devlet hastanesine gittiğinizde geçmezdi. SSK'lı hastalar sadece devlet SSK hastanesine gider, devlet hastanesinden kapıdan kovulurdunuz. Emekli ya da Bağkursanız o zaman gittiğinizde de ya hastaneye giremez, girseniz de çıkamazdınız, ya kendiniz ya da yakınlarınız, cenazeleriniz rehin kalırdı. Hele bir de yeşil kartlı karnelerimiz vardı, hatırlar mısınız? Ve bu yeşil kartlı sahibi vatandaşlarımız hastaneye gidemez, doktora gidemez, gitse bile ilaçlarını alamaz ve cenazeleri de maalesef ortada kalırdı. Kıymetli kardeşlerim, bu vesileyle o karne, bu karne, o karne o hastanede, bu karne bu hastanede geçmez, hayatlar devam edemezdi. Sıralar, kuyruklar, rehin kalan hastalar, cenazeler vardı. Biz bunların hepsini tarihe gömdük. Bunların yerine devrim niteliğinde çok güçlü bir sosyal güvenlik kurumunu inşa ettik. Ve Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yapılamaz denileni yaptık. SSK'yı, Bağkur'u, emekli sandığını birleştirdik. Ve bugün 2002 yılında nüfusumuzun %30'u sosyal güvenlik kapsamının dışındaydı. Sağlık hizmeti alamıyordu. Bugün 83 milyonun tamamı sosyal güvenlik kapsamının içerisine alınmış vaziyette. Ve yeşil kart dediğimiz, demin ızdırabını anlattığımız vatandaşlarımıza genel sağlık sigortasını getirdik. Ve bugün 10 milyon genel sağlık sigortalımızın 8 milyon primini biz yatırıyoruz. Hamdolsun, binlerce kere şükürler olsun. Bunların hepsini sosyal güvenlik reformuyla yerine getirdik. Sosyal yardımlarımıza baktığımız zaman 2002'de 1.6 milyar TL olan sosyal yardım
Buyurunuz efendim.
1.2 iken bugün %6'sı ve 35 milyarken sosyal koruma harcamamız bugün 542 milyara çıkmış vaziyette. Biz sosyal politikalarımızla kadınlarımıza sahip çıkıyoruz. Ailemizin temeli olan kadınlarımıza sahip çıkıyoruz. Kadınlarımızın iş gücüne katılımını, istihdamını, temsilini, sağlığa erişimini, okullaşma oranlarını rekor, rekor seviyelere yükselttik. Anne bebek ölümlerini ise en düşük seviyelere indirdik. Kadına yönelik şiddete karşı sıfır toleransla mücadelemize devam ediyoruz.
Taciz, tecavüz, şiddet kimden gelirse gelsin karşısında duruyoruz. CHP ve HDP gibi dut yemiş bülbüle dönmüyoruz. Kafamızı kuma gömmüyoruz. Engellilerimize sen oradan susacaksın. Haddini bileceksin. Susacaksın. Engellilerimize, yaşlılarımıza sahip çıkıyoruz. 2006'da evde bakım desteği adı altında uygulamalarımıza geçtik. Bakıma muhtaç vatandaşlarımıza, siz
Sayın Çalık. Sayın Çalık.
yatalak hastalarımıza evde bakım ücreti veriyoruz. 1514 TL'yi biz vatandaşlarımıza veriyoruz ve toplamda bunun için 10.8 milyar TL ayırmış vaziyetteyiz. Siz burada değil, taciz, tecavüze uğrayan kadınlara sahip çıkarken ses çıkaracaksınız. CHP'nin kadınlarının hepsine söylüyorum. Bilin ki burada değil, burada değil, orada ses çıkaracaksınız. 2021 yılı bütçemizin hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.